Merhaba sevgili dostlar. Yine çok güzel bir eserle beraberiz. Tolstoy'un İtiraflarım kitabı. İtiraflarım bir roman veya hikaye değil arkadaşlar. Tolstoy'un kendi sergüzeşti hayatını çok da ayrıntılı olmayan bir şekilde özetlediği, aslında cesurca özetlediği, hani herkesin, daha doğrusu böyle kalburüstü topluma yön vermiş kişilerin, topluma yön vermiş böyle büyük insanların yeltenemeyeceği bir itirafta bulunmuş. Daha doğrusu itiraflarında bulunmuş. Aslında Tolstoy, Dostoyevski'den biraz daha ilim yönüyle, bilgelik yönüyle farklı, hatta biraz ileride diyebiliriz. Yani eserlerine baktığınız zaman Dostoyevski'den biraz farklı olarak böyle manevi değerlere, ilme, ondan sonra sevgiye, kardeşliğe daha fazla önem veren, bu kavramlara daha fazla atıfta bulunan bir yazar. Tolstoy ile ilgili çok kitap okumuş olabilirsiniz arkadaşlar. İşte Savaş ve Barış, Anna Karenina veya işte İnsan Neyle Yaşar. Aslında bunların hemen hemen hepsinde Tolstoy'un atıfta bulunduğu o manevi değerleri görme imkanı var. Ama Tolstoy gerçekten arkadaşlar şu 90 sayfalık şu küçük kitapta, İtiraflarım adlı kitapta çok çok iyi tanıyorsunuz. Başta dediğimiz gibi Tolstoy gerçekten çok önemli itiraflarda bulunmuş. Ama itiraflar derken arkadaşlar Tolstoy aslında, belki Tolstoy'un hayatını az da olsa okumuşsanız, hayatının özellikle yarıdan sonrası, yani 40'tan sonrası belli arayışlar içerisinde geçmiş bir insan Tolstoy. Dolayısıyla kitabın içeriğinde arkadaşlar Tolstoy'un bir hakikat arayışı, bir anlam arayışı, bir yaşam arayışı, yaşama anlam verme arayışı var. Buna cevap verebiliyor mu derseniz, evet veriyor arkadaşlar. Tabii bu anlam arayışını biraz Felsefeyle ilişkilendiriyor. Ondan sonra bilim dünyasıyla ilişkilendiriyor arkadaşlar. Mantıkla ilişkilendiriyor, akılla ilişkilendiriyor. Yani bu yaşamın anlamının ne olduğunu, hangi temelin, hangi kavramın yaşama anlam verdiğini anlatmaya çalışıyor. Bunu biraz da ya da aslında anlatmak istediğini sonraya bırakıyor diyelim. Daha çok din temelli olduğunu düşünüyor. İşte küçükken kimlerin arasında yetiştiğini, işte Katolikler, Ortodokslar, Protestanlar, bunlar arasında bazı farklılıklar var. Bunları anlatıyor. İşte kendisinin de sürekli kiliseye gittiğini, hatta bir dönem kilisede kapandığını anlatıyor. Ondan sonra oradaki ritüellerin, oradaki ayinlerin, işte yani içinde bulunduğu dini törenlerin, o törenlerde yapılan ritüellerin, ayinlerin veya işte sembollerin anlamını, hayata ne anlam verdiğini, yaşamın anlamını ona sunup sunmadığını sorgulamaya başlıyor. Tabii bunu yaparken o dinin veya işte devletin ileri gelenlerinin yaşayışlarını da gözden geçiriyor. Bir takım süzgeçlemeler vasıtasıyla yaşamın anlamını veya yaşamın gerçek sahibini bulmaya yönelik itiraflarda bulunuyor. Ben gerçekten hani çok, nasıl denir, böyle Dostoyevski dobra dobra girdiği çamurları, üzerine bulaşan çamurları veya bu çamurlardan nasıl kurtulduğunu anlatıyor. Bu arada kendisine de gerçekten çok samimi bir şekilde öz eleştiri yapıyor. Yani kendisini diğer insanlardan üstün görmüyor. Hatta az küçük paralara çalışan emek sahiplerinin, o işçilerin kendisi ve kendisi gibi olan diğer yazar takımının veya işte aristokrat takımının o işçi sınıfından çok daha böyle aklını mantığını kullanamayarak gerçeği göremediklerini anlatıyor. Kendisinin de bunun çok geç fark ettiğini anlatıyor. Hatta şöyle diyor ki ömrümün 30-40 yılı diyor neredeyse boşa geçmiş diyor. Yani yaşamın ne anlama geldiğini bilmeyen, işte ailesini, sadece ailesini çok seven veya işte içinde yazarlık hevesi olan, yazma hevesi olan, yazma düşkünlüğü olan bir kişi olduğunu söylüyor. Halbuki O küçük paralar çalışan emek sahiplerinin bile gerçeği, hakikati, yaşamın gerçek sahibinin kim olduğunu çok daha iyi anlıyorlar diyor. Gerçekten arkadaşlar hoş bir eser. Kitabın sonunda tabii o bilimden, akıldan, ondan sonra mantıktan, birkaç farklı şeyden de bahsediyor arkadaşlar. Bunların süzgecinden geçip hakikatin nerede olduğu, felsefeden de uzun bir şekilde bahsediyor. Schopenhauer'a çok fazla atıfta bulunuyor, Süleyman'a atıfta bulunuyor arkadaşlar. Bütün bunlardan sonra hakikatin ne olduğunu kendisine göre tabii ki, kendi itirafları çünkü, hakikatin ne olduğunu, yaşamın gerçek sahibinin kim olduğunu anlatmaya çalışıyor. Kitabın sonlarına doğru sanki eksik kalmış bir şeyler var. Belki ilerleyen dönemlerde onu da oraya eklerler diye düşünüyorum. Çünkü kitabın sonlarına doğru özellikle Hristiyanlık ve Yahudilikle ya da Protestanlıkla, Katoliklikle ilgili fazlaca eleştirileri var. Dolayısıyla ondan sonra gerçeği nerede bulduğunu anlatmaya yönelik bir bilgi var, itirafları var ama sanki bana öyle geldi ki ondan sonra birkaç bölüm daha var ki orası sanki kitaba derc edilmemiş gibi. Çünkü kendisi de eğer yetişirse veya kitaba konulursa diye bir not düşmüş kitabın içerisinde. Ben gerçekten çoğu kitabını okudum Tolstoy'un ama bu kitap kadar bana Tolstoy'u tanıtacak başka bir kitap olduğunu düşünmüyorum. Böyle roman havasından çıkıp, hikaye havasından çıkıp yazarlığı tanımaya yönelik tıpkı nasıl John Steinbeck'i Ben Bir Devrimciyim'den tanıyorsunuz veya Jose Saramago'yu Defterler adlı kitabından tanıyorsunuz. Bu da arkadaşlar veya Kafka'yı özellikle Milana'ya Mektuplar kitabından daha güzel tanırsınız. Bu da özellikle arkadaşlar İtiraflarım adlı eser Tolstoy'u gerçekten anlatan en güzel eser diyebilirim. Zaten böyle bir günde hatta yarım günde okunabilecek içeriğe ve akıcılığa sahip. Alıp okursanız dünyanın eserleri en çok dile çevrilmiş ikinci edebiyatçısını tanıma şansı bulursunuz. Hoşça kalın.